Şimdi bu olay biraz zaman alıyor. Biz karanlık odaya koyacağız.
Şimdi buradaki reaksiyon gerçekleşmesi için yukarı taraftaki izopropil alkol, alttaki eksi yetmiş sekiz buçuk derecedeki katı karbondioksit tarafından bir yoğunlaşacak ve alt tarafta bir bulut oluşacak. Bu bulutun biz karanlık odaya koyacağız. Üzerine fener tutacağız. İçinden geçen elektronları, miyonları ve alfa tanecikleri göreceğiz. Elektronlar eksi yüklü olduğu için kopacaklar yörüngede. Miyonlar yüksüz olduğu için düz düz geçecekler. Şimdi biz bu deneyi hazırladık. Biraz zaman alacak. Karanlık odaya alıyoruz.
Bir hava kompresörü var.
Göreceğiz. En sonunda
Pompayla yapmıyoruz, elektrikli sistemle yapıyoruz. Evet, ben buradan havayı vermeye başladım şişeye. Pet şişenin içerisindeki hava sıkışıyor. Hava sıkıştıktan sonra ben buradan takip edeceğim, geri sayım yapacağız. Ve İ M mekanizmayı geri sayım sonunda serbest bırakacağım. Evet, hava hala doluyor, fark ediyorsunuz şişenin altından. Şu anda yüksek bir basınç var. Evet. Şurada ben üzerimde bir kadran var, ne kadar bastığımı görüyorum. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Evet. Teşekkür ederiz. İlhan bir tane daha hazırlasın. Biz öteki deneylere bakalım yine. Evet, bir tane daha roket getiriyorum.
Açılalım bir saniye. Bir saniye, herkes açılsın. Aynen, biraz arka taraf göremiyor. Büyük bir daire istiyorum. Büyük bir daire. Ne kadar büyük olursa herkes görür. Küçük küçük dairede kimse üstüne de sıçramasın. Açıl, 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 açıl. Açıl. Büyük dairede herkes görür. Peki.
Biraz da bekle.
Çok kısa bir süre dururuz. Bekle. Şimdi, şimdi eğer burada durursa hareketleri biraz yavaş yavaş gerilimi var.
Yürümek nasıl bir duygu? Çok güzel.
dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, ateş! Evet, şişenin içindeki bakın su gaz haline geldi basınçtan dolayı. Çok fazla sıkıştırınca sıvı gaz haline geldi.
Deterjanla doyurulmuş bir
Sıvıya eğer tersten basarsak ne olur? Ne olur? İçi gaz dolu baloncuklar üretmiş oluruz, değil mi? Bunu en azından herkes hayal edebiliyor. Şu anda ben ne yapıyorum? O söylediğim baloncuklardan üretiyorum. Görebiliyor mu herkes? Evet, görebiliyorsanız sorun yok. Şimdi gönüllülerimiz ellerini uzatıyorlar. Hazır. Şimdi bakın.
Çakmağı çakalım. Hazırdır. Makineler hazır. Fotoğraf makineleri. Seri çekim.